Yukarıda açılımı verilmiş ve yüzleri numaralanmış küp kapalı duruma getirildiğinde ikişerli olarak birbirinin karşısına gelen dört yüz aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar genelde bu şekli zihnimizde kapatıp düşüneceğiz. Bu yüzey bunun karşısına gelir, bu yüzey bunun karşısına gelir. Genelde yapacağımız taktik bu. Ama tabii bunun da kendine has bir iki tane pratik yol var. Şimdi onlardan bir tanesini söyleyeceğim ben size. Nedir o? Şimdi şu şekil küpün kapalı hali olsun. Şurada unutmamanız gereken şey şu. Eğer iki yüzey karşılıklıysa kesinlikle ama kesinlikle hiçbir ortak noktası yoktur. Onu iyi bileceğiz. Mesela şu yüzeyle şu yüzey karşılıklı değil mi? Herhangi bir ortak ayrıt ya da ortak bir köşe var mı? Yok. Mümkün değil çünkü karşılıklı gelmiş. Ona dikkat edeceksiniz. Mesela dörde dikkat edin. dört ile hiçbir ortak köşesi ayrıt olmayan bir tek kim var arkadaşlar? bir var. Görüyorsunuz değil mi? üç, beş, altı ile ortak ayrıtlar var. iki ile ortak köşe var. Demek ki bunlarla karşılıklı gelmesi mümkün değil. O zaman dördün karşısına mecburen kim gelecek? bir. Artık biz biliyoruz ki bir ile dört karşılıklı geldi. Peki şimdi bakalım iki, üç, beş ve altıya. Bunlardan kim karşılıklı gelecek gene? E altıya dikkat edin. altının hem beş ile hem üç ile ortak köşesi var değil mi? O zaman karşılıklı gelmeleri mümkün değil. Demek ki altı ile de iki karşılıklı gelecek. E dolayısıyla da mecburen üç ile de beş karşılıklı gelecektir. Zaten dikkat edin, üç ile beşin herhangi bir ortak ayrıtı, ortak köşesi var mı? Yok. O zaman mecburen onlar ne yapacak? Karşılıklı gelecek. Dediğim gibi soruların genelinde zihnimizde biz bunu katlayacağız. İşte bunun karşısına bu gelir, bu gelir falan diye düşüneceğiz ama tabii soruyu çözerken de birazcık pratik yollarımız da olacak. İşte onlardan bir tanesi, en önemlisi bu arkadaşlar. İki yüzey karşılıklıysa asla ama asla ortak bir ayrıtı, ortak bir köşesi olmaz. Şimdi bakalım şıklarda hangisi var? Ne diyor bu? iki beş diyor, olmaz. Bu üç beş bir altı diyor, olmaz. bir dört üç beş diyor. Olur. bir dört üç altı olmaz. bir üç olmaz. Demek ki aradığımız cevap C şıkkı. Buradaki cisim üç özdeş küpün birer yüzlerinin birleştirilmesiyle oluşturulmuştu. Cismin yüzey alanı yetmiş santimetre kare olduğuna göre küpün bir ayrıtı kaç santimdir diye sormuş bize. Şimdi bu tip sorularda size aldatmaca yaparlar. O aldatmaya düşmeyin. Ne gibi? Mesela üstteki küpü adam oraya yerleştirmiş. Sanki bir anlamı, bir manası var gibi değil mi? Şimdi üstteki küpü nereye koyarsanız koyun yüzey alanı değişmez. O zaman ben üstteki küpü şöyle yerleştirmek istiyorum.
Bakın şu alttaki iki arkadaş. Üsttekini de gelip tam şunun üzerine koymak istiyorum. Bir zararı var mı? Yok. Niye? Çünkü ben bu arkadaşı bir tık kaydırdığımda şu alan kapanır. Evet. Ama burada da aynısı açılır. Dolayısıyla bir taraf kapanırken bir taraf açılıyor. Yüzey alanında herhangi bir değişme olmuyor. Şu vaziyetteyken sanki burada bir şey varmış gibi, burada bir şey varmış gibi düşünüyorsun değil mi? E ben bunu alır bir tık yana kaydırır. Bu vaziyetteki gibi yaparsam soru biter. Şu an kaç tane yüzey gözüküyor? Sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yüzey gözüküyor. O zaman yedi de gözükmeyen yüzey var. Toplam on dört tane yüzey. E, yüzeylerden bir tanesinin alanı S olsun. on dört S eşittir yetmişten. Demek ki bir tanesinin alanı kaçmış? beş. E şimdi şu yüzeyin alanı beş ise bir kenarı kaç olur arkadaşlar? Kök beş olur değil mi? Çünkü küplerde bir yüzey neydi? Kareydi. E karenin alanı beş ise bir kenarı ne olacak? Kök beş. Ne istiyor? Küpün bir ayrıtı. Ha, kök beş cevabımız B şıkkı. Taban ayrıtları altı ve sekiz santim olan yeterli yüksekliğe sahip dikdörtgenler prizması şeklindeki kabın içinde bir miktar su vardı. Bu kabın içine bir ayrıtı dört santim olan bir küp atıldığında küpün tabanı kabın tabanına değmekte ve su seviyesi küpün yarısına yükselmektedir. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir tane dikdörtgenler prizmamız var. Taban ayrıtları kaça kaçtı arkadaşlar? altıya sekiz. İçinde de bir miktar su var. Tamam. Peki bu suyun yüksekliği ne olsun arkadaşlar? H. Bilmiyoruz. O zaman suyun hacmi ne olur? sekiz çarpı altı çarpı H. Sonra ben bunun içerisine bir tane küp atıyorum. Bir ayrıtı dört olan. Attım. Şöyle bir tane küp attım. Bir ayrıtı dört olacak şekilde. Haliyle su ne yaptı? Birazcık yükseldi. İçine bir nesne attığınızda su ne yapıyor? Yükseliyor. Peki ne kadar yükseliyor arkadaşlar? Küpün yarısına kadar. Ha, küpün bir ayrıtı dört diye yarısı ne oldu? iki. O zaman bu vaziyetteyken suyun hacmi ne olur? E, taban gene aynı. sekiz çarpı altı. Yalnız bu sefer ne oldu? Yüksekliği iki oldu. Ama şimdi bakın şurası suyun hacmi değil ki. Niye? sekiz çarpı altı çarpı iki ifadesi suyla beraber küpün yarısının hacmi. O zaman ben bu arkadaştan küpün yarısının hacmini atarsam geriye saf suyun hacmi kalır. E o zaman hemen küpün hacminin yarısını atalım. Küpün hacmi neydi? Bir ayrıtının küpüydü. E yarısı lazım bana, bölü iki. Ha, şimdi bakın ne yaptım? Küple beraber suyun hacminden küpün yarısının hacmini attım. Geriye saf suyun hacmi kaldı. E, saf suyun hacmi neydi zaten? sekiz çarpı altı çarpı h değil mi? O zaman bunlar birbirine eşit olacak. Gerisi amelelik biliyorsunuz. sekiz kere altı kırk sekiz h.
sekiz kere altı kırk sekiz, iki ile çarp doksan altı eksi dördün küpü altmış dört, iki çıkar otuz iki. Yani ne geliyor? kırk sekiz h eşittir doksan altı eksi otuz iki altmış dört mü? Ha, h eşittir altmış dört bölü kırk sekiz. on altı ile sadeleştir dört bölü üç. Demek ki başlangıçta suyun yüksekliği dört bölü üç santim. Cevabımız D şıkkı. sekiz birim küpten oluşan soldaki küpten dört birim küp çıkarılarak sağdaki cisim elde ediliyor. Buna göre cismin yüzey alanı başta verilen küpün yüzey alanına göre nasıl değiştirilmiştir diye soruyor bize. Şimdi sekiz tane birim küp, yani bir tane yüzeyin alanı arkadaşlar ne oluyor? bir geliyor. Ya da şöyle yapalım. Hiç o işe girmeyelim. sekiz tane birim küp. Dolayısıyla bir kenar kaç oldu? iki. Bu yüzeyin alanı kaç oldu o zaman? dört. E bundan kaç tane var? altı tane. altı kere dört yirmi dört. Demek ki başlangıçta küpün yüzey alanı yirmi dört. Şimdi buradaki yüzey alanına bakalım. Ne demiştik? Şuralar bir, bir. Dolayısıyla alan kaç? bir. Kaç tane var bundan? Sayalım. Ne yapıyorum? Görünenleri sayacağım. iki ile çarpacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz görünen, dokuz da görünmeyen on sekiz. on sekiz çarpı birden de şimdi yüzey alanı kaç oldu? on sekiz. Eskiden yirmi dörttü. Şimdi on sekiz. Ne oldu? altı birim kare azaldı. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki şekilde büyük küp ve büyük küpün bir köşesinde yer alan küçük küp gösterilmiştir. Büyük küpün ayrıt uzunluğu dört birim, küçük küpün ayrıt uzunluğu ise üç birimdir. Buna göre küçük küpün bir köşesi K noktası olmak üzere K L doğru parçasının uzunluğunu istiyor bizden. Şimdi şurası kaç birim arkadaşlar? bir. Peki büyük küpün bir ayrıtı kaç? dört. Şimdi ben bu K L'yi bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Bir tane Pisagor oluşturacağım. Neden? Size ne diyorduk hatırlayın ta üçgenler konusundan beri. Size bir uzunluk verildiğinde, sorulduğunda daha doğrusu, o uzunluğu hesaplamanın iki yolu vardır. Genel itibariyle nedir? Bir Pisagor, iki de benzerlik. Bu ikisiyle o uzunluğu ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Çoğunlukla da biz neyi kullanıyorduk? Pisagor. Hep Pisagor yaparak sonuca ulaşıyorduk. Doğru mu? Şimdi burada da ne yapacağım ben? Pisagor yapacağım. Ve onun için ne yapmam gerekiyor? K L'yi bir dik üçgene yerleştirmem gerekiyor ki Pisagor yapabileyim. Bakın ben buradan karşıya şöyle bir dümdüz çizgi çizersem. Yani şununla beraber dikdörtgen oluşturacak şekilde görüyorsunuz değil mi? Şöyle dümdüz bir çizgi çizersem. Burası bir olduğu için karşıda kaç olacak? bir. Peki tamamı dörttü. Buraya ne kaldı arkadaşlar? üç. Peki acaba dikdörtgenin şurası kaç birim oldu? Onu bulmam lazım. Çünkü buna bunu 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 bulabilirsem bu arkadaşı da bulurum. Sonra Pisagor yapacağım. K L'yi bulacağız. Şimdi benim amacım şu arkadaşı bulmak. Bunu bulabilir miyim? E çok rahat buluruz. Nasıl? Bakın bunu şöyle karşıya devam ettirsem şurası bir değil mi? Neden? Çünkü şurası bir. O zaman buraya ne kalır? üç. Pekala. Şurası da aynı şekilde arkadaşlar üç değil mi? Niye? Çünkü bura bir olduğu için e, bu arkada bir, oraya üç kaldı. üç, üç. Burası ne oldu? üç kök iki. O zaman burası üç kök iki ise demek ki buradan olacak üç kök iki. Ha, şimdi artık Pisagor'u görüyor musunuz? on sekiz, dokuz daha yirmi yedi. Yani burası kök yirmi yedi. O da üç kök üç. Cevabımız B şıkkı. Bir kenarı A birim olan bir küpün yüzey alanı altı A kare formülüyle hesaplanabiliyormuş. Bize hatırlatmışlar bunu sağ olsunlar. Bir kenarı üç birim olan küp şeklindeki bir tahtadan bir kenarı bir birim olan bir küp çıkarılıp küpün herhangi bir yüzeyine yapıştırılıyor. Ha, bir kenarı üç birim olan bir küp şeklindeki tahtadan bir kenarı bir birim olan bir küp çıkaracağım. Nereden çıkardığımı söylememiş. Çıkaracağım. Sonra onu da nereye yapıştıracağımı da söylememiş. Rastgele bir yere yapıştıracağım. Peki buna göre oluşabilecek yeni şeklin yüzey alanı en fazla kaç birim kare? Ha, yüzey alanını en fazla yapacak şekilde o zaman bu işlemleri yapacağım değil mi? O zaman şöyle bir tane küp çizelim. Bir kenarı üç birim olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar küpün belli bölgelerinden minik küpler çıkardığınızda ya da başka şekilde olur. Biz şu an küp üzerinden konuşalım. Yüzey alanında bazı değişiklikler oluyor ya da olmuyor. Nedir o? Mesela bir tanesini hatırlarsınız. Mutlaka derslerde öğretmeni size demiştir. Karşınıza çıkmıştır. Bir prizmanın köşesinden başka bir prizma çıkartırsanız yüzey alanı değişmez. Mesela şöyle bir tane prizmamız olsun. Yani küpümüz olsun. Şu köşeden gelir bir tane küp çıkartırsanız hop yüzey alanında bir değişme olmaz. Şimdi o zaman ben gidip de köşeden bir tane prizma çıkartmayayım. Küp çıkartmayayım. Niye? Çünkü yüzey alanını değiştirmem lazım ki benim en çok olsun değil mi? Peki ne yapalım? Bakın şu göbekten tam şu size bakan yüzeyden çıkarsam. Şöyle bir birimlik bir küp. Ne olur acaba bakalım mı? Ben buradan bir tane küp çıkartırsam bir birimlik şu ön tarafta bir boşluk oluşur. Doğru mu? Yani orada bir azalma olur. Fakat onun tam arkasında aynı yüzey karşıma çıkacağı için herhangi bir değişiklik de olmaz. Yani ön tarafı oymuş olurum ama o oyduğum yerin arkasında aynı yüzeyden gene karşıma çıkacağı için orada bir alan değişikliği olmaz. Fakat ben içeriye doğru bir birimlik bir küp oyduğum için bakın şu yanlarda yeni duvarlar çıkar değil mi? Yani küpün yan yüzeyleri çıkar. Dolayısıyla bu dört tane yüzey ekstradan ben açmış olurum.
Mesela bir tane küp düşünün. Onun tam size bakan yüzeyi üzerinde bir tane küp oyuyorsunuz. Oyduğunuz an, yani içeriye doğru bir küplük alan girdiğinizde etrafında dört duvarlı bir oyuk oluşturmuş olursunuz. O dört tane duvar size ekstra alan kazandırır. Peki bizim bu oyduğumuz küpün bir kenarı kaçtı? bir. O zaman buradaki, yani şu minik diye göstereyim hemen. Şuradaki yüzey alanı kaç? bir. Ne dedim? dört tane mi olacak dedim. E dört kere bir dört. Demek ki yüzey alanı dört artacak. Süper. Peki ben bunu buradan çıkardım. İstediğim yere yapıştıracağım. Nereye yapıştırayım? Geleyim onu da şöyle tam şu yukarıya yapıştırayım. Ha, şimdi ben bunu yukarıya yapıştırdığımda ne olacak? Bir alan artışı olacak yani. Ne kadarlık bir alan artışı? Hemen onu hesaplayalım. Şimdi ben bir kere bunu buraya yapıştırdığımda şu tabanda bir yüzey kapatmış oluyorum. Doğru mu? Ama kapattığım yüzeyin aynısı yukarıda olduğu için gene herhangi bir sıkıntı olmuyor. Fakat ben bunu yukarı yapıştırınca şu yandaki dört tane yüzey gene ekstradan alan olarak karşıma geliyor mu? Ha, bir artı dört de oradan geldi mi? Bakın ne yaptım? Yüzey alanını sekiz arttırdım. Nasıl yaptım? Ortadan deştim. Deştiğimi geldim yukarı yapıştırdım. Peki normalde peki bunun yüzey alanı kaç? Bir tane yüzeyin alanı kaç arkadaşlar? üç kere üç dokuz. Kaç tane var bundan? altı tane. altı kere dokuz elli dört. Ha, normalde elli dörttü ama ben burada bir iki katakulli yaptım. Alanı sekiz daha arttırdım. elli dört sekiz daha alan altmış iki oldu. Cevabımız da C geldi. Ayrıt uzunlukları on sekiz, on sekiz ve on iki birim olan bir kare dik prizma birim küplere ayrılıyor. Daha sonra bu birim küplerin tamamı kullanılarak ayrıt uzunluğu üç ve altı birim olan içi dolu küplerden eşit sayıda elde ediliyor. Buna göre son durumda elde edilen küplerin toplam sayısı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi küplerin tamamı kullanarak ayrıt uzunluğu üç ve altı birim olan küplerden eşit sayıda elde ediyoruz değil mi? Kaç tane elde edelim? X tane. Şimdi bir tane prizma. Bunu parçaladınız. Bir şeylere ayırdınız. Ama bir şey değişmedi. Ne değişmedi arkadaşlar? Toplam hacim değişmedi. Yani o başlangıçtaki prizmanın hacmi neyse parçaladınız, ayırdınız. Kendiniz başka türlü küpler yaptınız. Hiçbir parça arttırmadan ya da ekstra parça eklemeden. Ne değişmedi? Hacimler toplamı, yani toplam hacim değişmedi. Biz de ne yapacağız? Bu soruda onu kullanacağız. Şimdi normalde hacim on sekiz çarpı on sekiz çarpı on iki.
Başlangıçta bu. Ben bunu parçaladım birim küplere. Tamam. Sonra bir ayrıt uzunluğu üç ve altı birim olan küplerden eşit sayıda yani x tane yaptım. O zaman bir ayrıtı üç olan küpün hacmi ne olur? yirmi yedi. Ha, toplam hacim ne olur o zaman orada? X tane var. yirmi yedi x artı. Peki bunun hacmi ne olur? altının küpü iki yüz on altı. Ama ondan x tane var. O zaman orada da hacim ne olur? iki yüz on altı x. Ha, toplam hacim, toplam hacim birbirine eşitledim. Soru bitti. Ne geliyor? on sekiz çarpı on sekiz çarpı on iki eşittir. yirmi yedi, iki yüz on altı daha iki yüz kırk üç x mi yapıyor arkadaşlar? Ha, sadeleştirelim bunu. üçe bölün seksen bir, üçe bölün dört. Ha, dokuza bölün dokuz, dokuza bölün iki, dokuza bölün bir, dokuza bölün iki. Ha, x kaçmış arkadaşlar? dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Demek ki x kaç? on altı. Sakın ha gaza gelip de iki üzeri dördü işaretlemeyin. Ne diyor? Son durumda elde edilen küplerin toplam sayısı. X tane üç birimlik küp var. E, x tane de altı birimlik küp var. Yani x, x, iki x. Ha, toplam iki tane on altı, otuz iki tane e, küp elde ettik. E, toplam o zaman küp sayısı otuz iki, yani iki üzeri beş. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki şekil dokuz tane birim küpten oluşmuştur. Buna göre A ile B köşeleri arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor bize. Şimdi ne yapacağız? Gene bir uzunluk soruyor. Ne demiştik size? Ta üçgenden bu yana size uzunluk soruyorsa bu uzunluğu bulmanın iki ihtimali var. Ya Pisagor yapacağınız ya da benzerlik. Tabii ki de başka şekilde de bulabilirsiniz ama onlar çok istisna, çok küçük değerlerdir. İkisi yani Pisagor ve benzerlik yoğunlukla kullandığımız yöntemlerdir. Hatta bu ikisinden de çoğunlukla neyi kullanırız arkadaşlar? Pisagor'u kullanırız. O zaman burada da A B uzunluğunu bulmak için ne yapacağız? Pisagor kullanacağız galiba, değil mi? E, Pisagor için de ne lazım? Bir tane dik üçgen. Hadi oluşturalım. Bakın A köşesinden aşağı iniyorum. iki birim. Sonra bir iki birim daha inersem aşağıya. Nereye inmiş olurum? Şuraya, değil mi? Bakın. A'dan iki birim inince şu kadar inmiş oluyorsunuz. Bir iki daha inince buraya inmiş oluyorsunuz. Yani B'nin hizasına geldim. Sonra B ile de gelir bunu birleştirirsem işte burada bir tane dik üçgen oluşturmuş olduk. O zaman benim yapmam gereken şey şu: A'dan aşağıya kaç birim indim? Onu bulmak. E kolay. Demin söyledim zaten. iki birim buradan, iki birim buradan. Demek ki toplam kaç birim indim aşağıya? dört. O zaman A'dan aşağıya indiğim dört. Şurası A. Pekala. Sonra ne yaptım? B'ye gelmek için şöyle geldik değil mi? Şurası doksan dedik. Acaba buradan buraya ne kadar geldim? Ona bakalım. A ile şu köşesi arası bakın. Şunu şöyle çizersem A'nın aşağısıyla burası arası kaç birim arkadaşlar? iki birim değil mi? Yani şurası değil mi orası? iki birim. Peki şurası kaç birim arkadaşlar? üç birim. E burası doksan. Ha dört, dokuz daha on üç. Bura ne geldi? Kök on üç mü? Ha demek ki burası da kök on üçmüş.
E şimdi artık A ile B arası ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. on altı, on üç daha yirmi dokuz, yani kök yirmi dokuz. O zaman aradığımız cevap D şıkkı. Tahtadan yapılmış dikdörtgenler prizmasının karşılıklı iki yüzü mavi, iki yüzü yeşil, iki yüzü de sarı renge boyanmıştır. Dikdörtgenler prizması yirmi dört tane eş küpe bölünerek her bir küpün boyasız kısımları mavi, yeşil ve sarı renkle boyanacaktır. Elde edilen bu küplerde boyasız yüz sayısı üç tane ise mavi ile boyanıyormuş. dört tane ise yeşil ile boyanıyormuş. beş tane boyasız yüz varsa o beşi de sarı ile boyanıyormuş. Son durumda tüm küplerdeki mavi, yeşil ve sarı boyalı bölgelerin sayısını istiyor bizden. Şimdi önce bir mavi, yeşil ve sarı boyalı bölgeleri şu vaziyetteyken bir hesaplayalım kaç tane oldu. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört kere üç, on iki. on iki tane sarı yukarıda var. on iki de aşağıda var. yirmi dört. Şu vaziyetteyken yirmi dört tane sarı var. Kaç tane yeşil var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da karşıda var. on iki. on iki tane de yeşilimiz var. Mavilere bakalım kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz de arkada var. on altı. Şimdi şu vaziyetteyken mavi, yeşil, sarı sayısı bunlar. Şimdi parçaladık. Boyasız yüzlere göre ne yapacağım? Onları boyayacağım. Şimdi bakalım. Önce şu köşelerdekinden başlayalım. Ben bu arkadaşı parçalayıp çıkardığımda, yani bu köşedeki arkadaşı üç yüz zaten boyalı mı? O zaman üç yüzü boyasız olacak. Peki üç yüzü boyasızsa onları neyle boyuyordum? Maviyle, yani maviye ekleyeceğim arkadaşlar. O zaman bundan kaç tane var? Ona bakalım. Kaç tane var bu köşeden? Bir burada var. Bir burada var. iki, üç, dört, beş, altında var altı, yedi, sekiz. Ha, sekiz tane köşe var. O zaman sekiz tane köşedeki küpün üç yüzü boyasız. sekiz kere üç yirmi dört tane boyasız yüz. Onları da maviyle boyayacaktım. O zaman yirmi dört, sekiz kere üç yirmi dört mavilere ekleyeceğim. Yani mavilerin sayısı kaç olacak arkadaşlar artık? kırk olacak. Hemen şuradan bakabilirsiniz bakın. üç tane şıkkımız var. Şu iki arkadaşı ne yaptık? Elemiş olduk. Gelelim şu arkadaşa, yani şu köşenin yanındaki arkadaşa. Onu da siyahla göstereyim. Şu arkadaşa. Bu arkadaşın dikkat ettiyseniz iki yüzü boyalı. Sarı ve mavi. O zaman ben onu oradan çıkardığımda dört yüz boyasız olur. Neyle boyayacağım onları? Yeşille. Ha, şimdi bulduklarımı da yeşile ilave edeceğim. Bundan kaç tane var bakalım. bir, iki, bakın şurada var üç, Burada var dört. Burada var beş. Burada var altı. altı da alt taraftan gelir on iki. on iki tane bu arkadaştan var. dört yüzü boyasızdı. on iki çarpı dört kırk sekiz tane yüz boyasız. Onları da yeşile boyadığımız için geldim yeşillere ilave ettim. Yeşille boyalı yüz sayısı kaç oldu? altmış oldu. Yani kırka altmış. Ha bakın şunlar da gitti. Çok şanslısınız. Aradığınız cevap ne geldi? C şıkkı. Şimdi şu sarıya da bakalım tabi. Elimiz o kadar değdikten sonra sarıyı boş bırakmayalım değil mi? Peki onları da neyle göstereyim arkadaşlar? Hatta şurayı tertemiz yapayım. Onları da şöyle turuncuyla göstereyim. Onlar da şunlar olacak değil mi arkadaşlar? İşte bu arkadaş. Bu arkadaşın sadece bir yüzü sarıyla boyalı olduğu için onu oradan havaya doğru kaldırır çıkartırsanız beş yüzü boyasız olur. Onları neyle boyayacağım ben? Sarıyla. Peki ondan kaç tane var bakalım. Bir burada var. Bir de yanında var değil mi? İki tane. İki de aşağıdan gelecek. Dört tane. Beş yüzü boyasız. Dört kere beş yirmi. yirmiyi de sarıyla boyadığım için artı yirmi de buraya. Demek ki kırk dört tane de sarı boyalı yüz gelecektir. Esasında çok güzel bir soru. Tam böyle T Y T'de çıkabilecek bir soru. Soyut düşünmeyi istiyor, değil mi? Birazcık geometri bilgisi istiyor. Birazcık da yeni nesil tarzında. Biraz da sürenizden çalıyor. Aa, tam T Y T'ye yerleştirmelik bir soru arkadaşlar. Evet, mantığını anladınız inşallah. Güzel anlatabildik. Cevabımız C şıkkı. yirmi yedi küpten oluşan birinci şekilde küpün her bir yüzeyinin orta noktasında bulunan altı tane küp çıkartılıyor demiş. Ha, şunlar çıkartılıyor değil mi? Bakın. Bu, bu, bu. üç tane görünen varsa çıkartılandan üç tane de bunların karşısında görünmeyen vardır. Evet, altı tane yüzey çıkartılmış. Şey, küp çıkartılmış. Tamam. Neyi soruyor? Buna göre ikinci şeklin yüzey alanı birinci şeklin yüzey alanına göre nasıl değişmiştir diyor. Ha, bir şeyler çıkarttığıma göre yüzey alanı azalmış mı? Yok değil mi? Öyle bir şey yok değil mi? Bir şey çıkarttığınızda azalan tek şey hacimdir arkadaşlar. Ama yüzey alanı azalabilir de, artabilir de, değişmeyebilir de. Yüzey alanı sıkıntılı. Ama hacim garanti. Bir şeyi çıkardığınızda hacim azalır. Ona garanti diyebiliriz. Çok belki istisna bir şey olabilir ama hacim için garanti azalıyor diyebiliriz. Fakat yüzey alanı o sıkıntılı, orada dikkatli olmak lazım. Şimdi şunu incelesek zaten yeterli. Diğerlerinde aynı muhabbet olacaktı. Şimdi ben bunu buradan çıkartınca bakın şurada bir boşluk oldu mu? O zaman yüzey alanı sanki bir azaldı gibi değil mi? Ama azalmadı. Niye? Çünkü siz bunu buradan çıkarınca aynısından şöyle arkada tam karşısında oluştu mu? Dolayısıyla değişen hiçbir şey olmadı arkadaşlar değil mi? Burada bir küplük bir oyuk oluştu. Ön tarafı boş ama arka tarafı duvar gelen karşı tarafı tam karşınızda duran kısmı dolu oldu. Dolayısıyla bir alanda değişiklik olmadı.
E ama şu yan yüzeyler çıktı değil mi? Eskiden bu oyun yan yüzeyleri küpün içerisindeydi. Ben onları hiç yüzey alanından saymıyordum. Ama ben içeriye doğru oyunca içeriye doğru dört tane yan yüzey çıktı karşıma değil mi? Peki o yan yüzeylerden bir tanesinin alanı kaç? bir. Çünkü bunlar birim kare. E, dört tanesinin alanı dört. Ha, demek ki ben bu arkadaşı buradan çıkartınca yüzey alanı dört birim kare arttı. E ben altı tane çıkarttım. O zaman altı kere dört yirmi dört birim kare arttı. Cevabımız D şıkkı.